Ruhi Çenet var. Bunlar kim oğlum?
Gerçek Massaka abi yalnız.
Çeksene Nuri. Birkaç tanesini çeksene. Merak et nasıl bir mizaj var öğrenmek istiyorum. Acil öğrenmek istiyorum. Mizacı hemen çözmek istiyorum.
Merhabalar.
Ruhi Çenet?
Efendim.
Ne haber?
İyidir, teşekkürler. Sizden ne haber?
Kardeşim bir ellemeyin.
İyidir. Şehinşah da burada. Konuşmayanı mı ama? Konuşmayan halinin RP'si mi? He?
Merhaba ben Şehinşah.
Ne?
Merhaba.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Bu şey
Ama adam yazmış bak, parantez içine bak, 2010 diyor.
2010 demiş.
2010'daki Şehinşah mı?
Ototunsuz hali kanka bu.
Oğlum Şehinşah'ta ototun mu var ya?
Ya evet, yine alemde biraz sıkıntı var evet.
Başka kim var?
Ototun kullan. Bizde Elwind var. Daha yapamıyorlar.
Ya Rabbi ya Resulallah.
Orgazm oluyor gibi değil mi ama?
Çek o zaman. Aşağıdan çek. Başka kim kaldı aşağıda? Massaka'yı çeksene, merak ettim. Çağrı'nın evcil hayvanı. Taklitçiyi de çek.
Pepe'nin dedesini de getireyim mi?
Kimi?
Pepe'nin dedesini.
Pepe'nin dedesi mi? Oğlum katman. Siz nereden çıktınız yani? Katmanın kaçıncı katından katıldınız?
<clears throat> Biz bayağı derinlerdeniz.
Biz katman artı 999.
Salam dünya.
Efendim.
Neydir taklidin senin tam olarak?
Ben paspas taklidi yapıyorum abi.
Paspas taklidi yapıyorsun.
Aha.
Salam dünya.
Bir görelim o zaman. Aleykümselam bro, hoş geldin. <laughs> Kim o? Kim o?
Massaka kanka.
Çok iyi bir yayın abi.
Massaka hoş geldin.
Çok güzel yayın yapıyorsun.
<laughs> Ben dedim. He?
Ben Eray abi taklidini yapabiliyorum, Eray abinin.
Tamam yap bakalım Eray abi taklidini.
Yapmıyor. Bak yalarım lan. Kemal.
Bunu atın bunu.
Bu da manyak amına
Banlayın amına koyayım. Bu yanlış örnek oluruz çocuğa. Kardeşim sen
Götün oğlu taklit yaptığını sanıyor moruk.
Bir şey demek istiyorum.
Taklitçi sen ne taklidi yapıyordun?
Ben paspas taklidi yapıyorum.
Bir yap bakalım görelim.
Başlıyorum. Abi seni yıldızlara benziyor. Ne oldu amına koyayım? Senin gibi iyi, senin gibi güzel yayıncı görmedim daha önce. Kolay gelsin.
Güzeldi, güzeldi bu.
Bu güzeldi, bu güzeldi.
Ya ben Sorabilir miyim acaba?
Teşekkür ederim. Sorabilirsin.
Ne demek abicim? Senin gibi yayıncı yok bu Türkiye'de.
Sor. <laughs> Teşekkür ederim. Bu Türkiye'de yok, başka Türkiye'de mi var? Teşekkür ederim. Bir tane Türkiye'miz var. Ruhi Çenet.
2009 yılında ABD'de yaşanan gerçek bir olayda Joe isminde bir adam kendi evindeyken karanlıkta bir şeyler tarafından gözlemlendiğini hissediyordu. Bu evsiz ürpertici kadın evde duş alıyor. Adamın buzdolabındaki yemeklerinden yiyor.
Bir dakika moruk, bir dakika. Bana chatte Musakka diyen bir piç var. Kim o?
Bir dakika abi. Massaka'yı alalım. Abi hoş geldin.
Massaka abi senden güzel rapçi yok. Ben seni çok seviyorum.
Ya bir dur paspasını.
Ben gerçekten paspas anladın mı ya?
Hakikaten paspas ve güzel de yapıyor yani.
Teşekkür ederim abi. Sen daha güzel yap.
Tam katman amına koyayım.
Batuhan gülüşünü yerim.
Sesin gelme bir dakika ya.
Gençler abi çok güzel.
Ya bir de yaptın da 2010'unu niye yapıyorsun amına koyayım? Yeni modelini yapsana.
Beyler o ördek sikesi var onun.
Şey desene, tereyağlı ballı falan desene be.
Elvin var
Ya what's up? Tereyağlı ballı yarram.
Oğlum ne diyorsun ya?
Ne oluyor
Evet.
Hiç pencerenin dışından gelen şüpheli bir ses duydunuz mu?
Lan ördek.
Bu ses muhtemelen bir şey değildir.
Efendim?
Elsa.
Aa, Çağrı abi nasılsın abi?
Birkaç. İyi Anıl.
Abi özlemişim sizi ya.
Neredeydin sen? Ne yapıyorsun sen? Kimdin?
Ya valla ne olsun?
Ferit abi seni çok seviyorum abi.
Ha Ferit'tin değil mi sen?
Çok sağ ol. Tabii.
Sadece Ferit değil. Onun bir tane daha şeyi var.
Yap bakayım bir Ferit yap ya.
Abi.
Selam abi, ben Ferit, nasılsınız abi?
Ya I'm the boss abi ya.
Bir yağ chat desene Anıl.
Ya chat. Abi inanılmaz ya.
Hoş geldin.
Ama yok gitmiş.
Evet.
Eskiden daha iyiydi.
Abi mikrofon değişince evet.
Hatırladın mı beni?
fark ediyor cidden.
Bir gülmeye yap. Gülme çok yakın.
Abi inanılmaz ya.
Aga Bizim Wtcn'i de çağıracağım bir dakika.
Gülme yakın.
Ya şimdi bir şey diyeceğim.
Bizim Wtcn- siz nesiniz ya? Böyle grup musunuz siz?
Bir şey diyeceğim Çağrı abi. Bizim ekibi toplayayım mı buraya?
Hayır, hayır,
Ne ekibi ya?
Sun Twins.
Dur oğlum yayın yapıyorum ya. Ne yapacak ki?
Abi bizim ekip full artı full abi.
Ben de hemen abi.
Kapıştıralım o zaman sizi.
İşte ben onu diyorum.
Tamam dur ben o zaman çözüyorum. Taklit ve sesine hazır olun o zaman. Şimdi Ruhi Çenet.
Çok iyi.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ha, normal sesim bu. Bu normal sesim.
Normal sesim. Tamam geri gir Ruhi'ye geri dön.
Merhabalar.
Şaka mizaj bu da. Bu da mizaj şakası. Şimdi Ruhi sizde olan karakterleri say.
Ayarlarıyla
İlyas Yalçıntaş, Ruhi Çenet, Sabit Kanca, Massaka, Kuzey Tekinoğlu, Çaypır, Elwind,
Para bizde 8. planda arkadaşlar. Parayla saadet olmaz.
Konuşurken bir boşalıyor gibisin.
Dur.
Ondan sonra,
Dur. Anıl sizde bu saydığı isimlerden var mı?
Ben sana sayayım. Evet. Massaka var bizde, tamam mı?
Tamam bak Massaka'ya, Elwind'i, Massaka'yı iki tarafta aynı isimleri çağırsın abi.
Wtcn var, Çağırayım mı? Tamam çağırıyorum abi.
Bizim Massaka'mız burada.
Ben hatta telefonla arıyorum.
Kuzey'i de çağırsana merak ettim.
Pepe'nin dedesi var.
O benim kendime gel.
Pepe'nin dedesi var.
Bizim Kuzey- Alo.
Ya Pepe'nin dedesini ne yapayım kanka ben şimdi? Pepe'nin dedesini ben
Elwind. Elwind. Tabii.
Sen bize hazırda kim var Ruhi senden? Hazırda yani.
Batuhan abi nasılsın?
Şu an hemen Wtcn'i çağırıyorum.
Çağır abi de senin Wtcn'i görelim.
Murat abi yok mu ya Murat abi?
Ha ben buradayım. Beni için çağırıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Lan ördek. Lan ördek beni duyuyor musun?
Efendim? Duyuyorum duyuyorum.
Ördek.
Murat abi triggerladım.
Ya ben buradayım. 2 saattir ben burada ne yapayım?
Aga ne oluyor ya?
Sound Twins kim abi? Sound Twins.
Nuri.
Abi Sound Twins'in kurucularından ben biriyim bu arada. Bizim ekip ses taklitçilerinin ikizi abi. Yani şöyle ki.
Aga biz de Voice Metis olarak ikiziz.
Yani o taraf mı iyi bu taraf mı iyi diye mi karşılaştırma mı yapacağız şimdi?
Evet.
Hayır aga.
Tamam. Sound Twins'i bilenler yazsın bakalım chat'e. Sound Twins'i bilenler. Beni gerçi görmüşsündür Çağrı abi.
Ya Çağrı abinin kadar güzel bir chat görmedim ben ya.
Yayınlarına falan çıktık.
Siktir git ya.
Aa Massaka geldi. Massaka geldi. Yasin çekseniz abi Yasin.
Çeksene Nuri.
Yasin.
Paspas amına
Var ya <laughs> tek atacak Massaka tek atacak şimdi hadi bakayım.
Ben Massaka paspas çekmiyorum, korkuyorum.
Dur bakayım.
Paspas çok iyiymiş ya. Ben bayıldım oğlum.
Paspas sen her yayın gel arada.
Yasin.
Tamam Olur abicim. Ben aşağıya odada otururum.
Yasin.
Aşağı odada otur, biz seni alırız.
Tamam ben beklerim.
Yasin Konuş bakayım.
Selamun aleyküm.
Sonunda katman olur.
Aha.
Abi bu gerçek işte hadi bakayım.
Oğlum manyak mısın? Ben mal ettim bizi.
Ferit abi gülerken bayıldı amına.
Burada benim taklidimi yapan bir tane çocuk varmış moruk. Beni çağırdılar da ben de geldim.
Buradayım Yasin.
Moruk sen niye benim taklidimi yapıyorsun?
Moruk Massaka'yı seviyoruz ya. Ondan.
Sen
Ben bir şey demek Bir dakika.
Ben de sizi çok seviyorum abi.
Bizim Wtcn'imiz geldi. Çeker misiniz abi?
Tamam sizin Wtcn'i de çekelim. Bir de bizim de Wtcn var. Big Boss Life Wtcn orijinal amına koyayım yani. Onu da ben onu da getireyim birazdan.
Olur abi.
Vectorex ismi. Vectorex.
Alo, sesim nasıl geliyor?
Ha şimdi
Mariana'yı çekebilir miyiz? Mariana. Mariana.
My Diana'yı da çek. Paspasçı sen arada paspasla.
Alo.
Okey okey.
Aralara gir çık yap yani.
Tamam ben girip çıkıyorum. Ver bak yapma yarran ya.
Ses tonuna koptum amına koyayım. Ya halbuki hiçbir numara da yok yani ama.
Wow. Ayıp ama bak paspas çekmem ha.
Yok oğlum şaka yapıyorum. Numara yok derken bayağı iyisin anlamında.
Teşekkür ederim sen de.
Paspas evet.
Abi çekeceksin. Mecbur bir şey yapacak bir şey yok mecbur.
Evet.
Rey Mysterio mu?
Reizi. Dinozor ismi var.
Rey Mysterio da çok güzel kavga ediyor ya.
Reizi. Demon Claws var bak. Demon Claws eski Wtcn. Of ananı avradını.
Selam abi, nasılsınız abi?
Abi inanılmaz ya.
Oğlum bir dakika bak. Wtcnception'a girdik. Kaç tane?
Abi bizde çok iyi bizde ya.
Şimdi bir dakika.
Abi ya.
Bu konuşmadaki Wtcn'lar bir sırayla ben Wtcn'ım ismiklerini söyleyebilirler mi?
Ben Ferit Bıtıç'ın Karakaya.
Hepiniz Ben Ferit.
Başladım.
Bu da Casper.
Bu Caner, ben Reizi, Emre. Bir de Anıl var.
Chat.
Ben de Anıl'ım abi. Beni biliyorsun.
Bir de Anıl. 3 tane mi? Yani Wtcn var.
Evet biz 3 kişiyiz abi. Chat nasılsınız chat? Alo.
Şimdi o zaman önce Anıl senin Wtcn'ını alalım.
Selam abi, ben Ferit. Nasılsınız abi?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın abi?
İnanılmaz ya.
Lan Ferit'in yanındayım var ya, sizi var ya bulup öldüreceğim oğlum sen.
Tamam, Anıl'dan bir tane de cebinden de ne çıkarttın? Gizli cebinden Murat abi GF çıkarttı.
Murat abi GF. Murat abi Gizli silah.
Murat abi GF Ama gizli silah yani, bu yasaklı kart, bunu çıkartma her yerde.
Adam bak göndermiş, kokuya bak.
Tamam, bunu her yerde yapma ama. <laughs> Sıkıntılı yani bu. Tamam.
Tamam abi.
Dimon. Klo, Sen de vıtıcın değil mi?
Alo efendim. Ya amına kodumun çimpsi ya. Evet ay evet. Ben
Bir senden alalım o zaman vıtıcını.
Anladım abi. Muhabbet ne? Ne yapayım? Nasıl bir RP istersin?
Hype 5. ayını kutlamış. Abi çok teşekkür ederim desteğin için. Nice ayları beraber abi. İnanılmaz.
Bu 2005 mi?
Yok bu 2000 bilmiyorum abi, siz karar verin.
Ben aradığım vıtıcını bulamadım ya.
Milattan önce 10 bin.
Bir şey söyleyeyim mi? Aradığım vıtıcını bulamadım ya.
Abi bulunmaz ya.
Abi senin aradığın nasıl bir şey?
Hype sinemalar.
Sen varsın yeter abi.
3 aydır takip ediyormuş. Çok teşekkür ederim abi. Eyvallah desteğin için. 3. ayın kutlu olsun.
Sen varsın yeter diyor amına koyayım.
Bayram bayram.
Tamam. Diğer taklitçi arkadaşlara geçelim. Şimdi Anıl, sizde kim var dedim. Bu konuşmada sizden kim var?
Abi, Elvins vardı. Elvins maalesef gelemedi. Bu konuşmada Massaka var. Mariana var. Vales var. Vales.
Vales neci?
Vales.
Ne yapıyor yani?
Vales.
Selam, ne haber?
Aleykümselam.
Vales yayıncıysan paspas çekiyorum.
Hayır, ben YouTuber'ım. Hem de alfaların alfası. Evet.
O zaman yürü git.
Nasıl oğlum?
Hype, ben sana bir şey soracağım abi.
O zaman yürü git amına koyayım.
Hype.
Evet.
Valorant oynuyor musun?
Bıraktım, emekli oldum. Profesyonel.
Cypher karakterini biliyor musun?
Evet biliyorum.
Tamam, sana Cypher getireceğim, bekle.
Cypher mı var lan?
Onu o kadar yormayalım ya
Cypher ben
Benim bilmediğim karakterler bile geliyor
Cypher'ı.
Cypher'ı ben de getiriyorum.
bazen.
Dur bir dakika dur, getirmeyin Cypher'ı.
Kapıştıralım aga.
Bir dakika abi. Massakalar bir kapışsın. Önce ilk gelen Massaka kapışsın. Massaka'yı duyalım.
Biriniz Diablo lan.
Aga bir şey daha ben bir şey diyebilir miyim?
Salam dünya.
Aga, benimle kim kapışacak aga?
Salam dünya, ben Massaka.
Tamam, diğer Massaka cevaplasın.
Şimdi şöyle bir şey var moruk. Benim adım Yasin. Artık chatte oylama yaparlarsa bana Yasin diye hitap edebilirler.
Diğeri cevaplasın.
1-2 diyor.
Benim adım da Alperen.
Alperen Yasin.
Beğendiyseniz Alperen yazabilirsiniz moruk.
Abi Yasin bu arada.
Yasin'i aldı bu arada.
Yasin.
Yasin ama bence mikrofon farkıyla aldı gibi.
Evet.
Şöyle bir şey var moruk. Bu dünyada Massaka'nın tek taklidini yapan var. O da şu an burada yani. Benden sonra zaten prim vermeyi ben çok sevmiyorum.
O yüzden sıkıntı yok moruk.
Abi bizim F fıtıcın düşmüş, onu bir çekebilir misin? Anıl XTR.
İlk wtcN mıydı o? Bu piyasanın ilk wtcN'ı mıydı o?
Abi bizim
İlk wtcN mı? Yok, ilk wtcN benim abi. <laughs>
Piyasanın ilk wtcN'ı kimdi?
Piyasanın ilk wtcN'ı değil, hatta piyasanın ilk taklit yapıp yayına çıkan elemanı benim.
Hangi taklitle?
2017'de Ferit'in taklidiyle 2017'de 14 Ekim'de şeyin
RP mizacı çıkaran arkadaş bu.
Kendine müzisyenin yayınına çıkmıştım.
Abi masa ona Cypher getirdim. Masa ondan çeker misiniz?
Cypher nerede lan? Oğlum merak ettim onu, ben daha önce görmedim bu arada.
Mason.
Baba size gerçekten Allah korkusu.
Ya.
Herkese selamlar.
Ne oluyor?
Aga bizim Cypher daha iyi bu arada, çağırıyorum.
Oğlum sizde niye Cypher var? Yani niye bu fenomen isimler mi seçiliyor burada?
şey
Çağrı abi.
Bir şey diyebilir miyim abi?
Söyle.
Bizim Cypher daha iyi dediler ya.
Evet.
Bu arada ben Cypher'ın
Bu adam Cypher'ın orijinal seslendirmeni. <laughs> Bizim Cypher daha iyi diyor.
Hani daha iyisi geliyorsa benim taklidim geliyor şu anda.
İnanılmaz ya.
O kadar dolu Paspas çekeceğim.
Nasıl ya?
Nasıl ya orijinal?
Çıktı oğlum.
Gökte ne var mı? Gökte
Bir dakika nasıl ya? Alo hangisi oğlum?
Abi inanılmaz ya.
Ne bileyim niye haberim yok?
Bir dakika bir dakika, tek tek bir saniye. Şimdi bu arkadaş Cypher'ın gerçek Valorant'taki seslendirmencisi mu ya?
Evet.
Evet.
Abi iki seslendiriyorlar.
Aga bizimki de orijinal bu arada. Çağırıyorum.
Bir dakika.
Seslendir. Oğlum bir dakika susun ya.
yapar
Cypher bir daha bir yapsana.
Bana ceset lazım.
Bunu atın, bu bizi hepimizi öldürür.
Bana çağrı lazım.
Bunu atın bu Discord'da. Bu ne amına koyayım, bana ceset lazım diye.
Yok abi,
Bana çağrı lazım.
Bir de ben
Sana ceset lazım.
Çağrı abi Zed'i de yapabiliyorum ben artık.
Artık yani bir de o zaman onu ekle Behance.com'a gir amına koyayım.
Z kaldı abi.
Oraya Z taklidi de gelmiştir yaz oraya.
Portfolyoyu ekle.
<laughs> Z ben aldım.
Gölgelere dal. Gerçeği öğren.
Oğlum bir sakin olun. Paspas.
Heh.
Çok iyi paspassın bu arada kardeşim.
Teşekkür ederim. Sen de çok iyi bir yayıncısın. Chat'ine selamlar.
Elinize sağlık arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Gitmeyin be.
Afiyet olsun abi.
Ben burada paspas çekerim sana.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Eyvallah.
Ben burada paspas çekerim sana.
<laughs> Baba bu ne ya?